Bir Rus Masalı. Demirci ve İfrit. Seslendiren Akın Altan. Evvel zaman içinde bir demirci yaşardı. Bu adamın akıllı mı akıllı, altı yaşında bir oğlu vardı. Bir gün yaşlı adam kiliseye gitti. Mahşer gününü tasvir eden bir resmin önünde dikilirken, simsiyah, boynuzlu bir ifritin de resimde yer aldığını gördü. "Aman Tanrım!" dedi kendi kendine. "Demirci dükkanıma bundan bir tane yaptırsam iyi olacak." Bunun üzerine bir sanatçıyla anlaşarak demirci dükkanının kapısına kilisede gördüğü resmin aynısını yaptırdı. Bundan sonra yaşlı adam dükkanına her gittiğinde ifrite bakıp "Günaydın hemşerim" diyecekti. Sonra kazanı ateşleyip işine başlayacaktı. Bizim demirci on yıl kadar ifritle mutlu mesut yaşadı. Sonra hastalanıp öldü. Oğlu evin reisi oldu ve demirci dükkanının da başına geçti. Fakat o, İfrit'e babası gibi ilgi göstermeye pek meyilli değildi. Sabahları dükkana girerken ona asla günaydın demiyordu. Ona güzel bir söz söylemek yerine bulduğu en büyük çekici eline alıp İfrit'in alnının tam ortasına üç defa vurur, sonra işine koyulurdu. Tanrı'nın kutsal günleri geldiğinde kiliseye gider ve her aziz için bir mum yakardı. Fakat İfrit'i görünce yüzüne tükürürdü. Böylece üç yıl gelip geçti. Demircinin oğlu her sabah İfrit'e tükürmeye ya da ona çekiçle vurmaya devam etti. İfrit bütün bunlara sabırla katlandı. Ancak sonunda sabrı taştı. Bu kadarı çok fazlaydı. "Yeterince hakaretine katlandım," diye düşündü. "Şimdi biraz diplomasi kullanarak ona bir oyun oynama vakti." Bunun üzerine İfrit bir delikanlı kılığına bürünüp demirci dükkanına gitti. "Günaydın amca," diyerek içeri girdi. "Günaydın. Beni yanına çırak alır mısın amca? Hiç olmasa senin için odun taşıyıp körükleri çalıştırırım." Demirci bu fikri beğendi. "Neden olmasın?" diye cevap verdi. "Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Öyle değil mi?"
İfrit, demircilik zanaatını öğrenmeye başladı. Bir ay sonunda ustasından çok daha fazla şey biliyordu ve onun yapamadığı her şey İfrit'in elinden geliyordu. Onu izlemek gerçekten çok keyifliydi. Ustasının ondan duyduğu memnuniyeti, onu ne kadar çok sevdiğini anlatmaya kelimeler yetmez. Bazı günler ustası dükkana gitmiyordu bile. Çünkü kalfasına tamamen güveniyor, genç adamın işe hakim olduğunu biliyordu. Günün birinde usta evinde değildi. Kalfa, demirci dükkanında tek başına kalmıştı. O esnada arabasıyla yoldan geçen yaşlı bir hanım gördü ve bunun üzerine başını kapıdan çıkarıp bağırmaya başladı. "Hey, beyler, hanımlar! Lütfedip buraya bakın. Yeni dükkan açtık. Yaşlıları gençleştiriyoruz." Bunu duyan kadın hızla arabasından atlayıp demirci dükkanına koşturdu. "Neler diyorsun bakayım sen öyle? Doğru mu söylediklerin? Gerçekten yapabilir misin bunu?" diye sordu delikanlıya. "Kimse bilgimizden şüphe etmeye kalkmasın," diye cevap verdi İfrit. "Söylediğimi yapamayacak olsam insanları buraya çağırmazdım." "Peki kaç para?" diye sordu kadın. "Hepsi birlikte beş yüz ruble." "Pekala, işte paran. Hadi beni genç bir kadına çevir." İfrit parayı alıp kadının arabacısını köye gönderdi. "Hadi git de bana iki kova süt getir," dedi. Sonra eline bir maşa alıp kadını ayaklarından tuttuğu gibi kazana fırlattı ve yaktı. Kadından geriye bir tek kemikleri kaldı. Süt dolu kovalar getirilince İfrit bunları büyük bir küvete boşalttı. Ardından kemikleri toplayıp sütün içine attı. Bir de ne olsa beğenirsiniz. Üç dakika sonra kadın genç ve güzel bir halde sütün içinden çıkıverdi. Sonra kadın arabasına binip evine gitti. Doğruca kocasının yanına koştu. Ama adam dikkatlice bakmasına rağmen karısını tanıyamadı. "Ne diye duruyorsun öyle?" dedi kadın. "Ne kadar genç ve zarifim. Baksana. Bu güzel halimle yaşlı bir koca istemiyorum yanımda. Hemen demirciye git ve seni genç yapmasını iste. Yoksa artık yüzümü göremezsin." Başka çaresi olmayan adam yola koyuldu. Ama demirci ustası geri dönmüş, vakit kaybetmeden dükkanına gitmişti.
Demirci etrafına bakındı ama kalfa ortalıkta yoktu. Ne kadar sorup soruştursa da delikanlının nerede olduğunu öğrenemedi. Bunun üzerine tek başına işe koyulup çekiç sallamaya başladı. İşte tam o esnada zengin kadının kocası dükkana geldi. "Beni genç bir adama dönüştür," dedi. "Senin aklın başında mı barim? Ben nasıl gençleştireyim seni?" "Hadi ama, biliyorsun işte." "Hiçbir şeycik bilmiyorum." "Yalan söyleme, hilebaz. Benim ihtiyar karımı nasıl genç kız yaptıysan, beni de öyle delikanlı yapacaksın. Yoksa karım beni terk edecek." "İyi de ben senin karını hayatımda görmedim ki." "Kalfan görmüş ya işte. Hem ne fark eder? O bu işi nasıl yapacağını biliyorsa, ustası olarak sen çok daha iyi biliyor olmalısın. Hadi bir an evvel işe koyul. Yoksa senin için çok fena olur. Huş ağacından havlularla keseletip doğduğuna pişman ederim seni." Demirci, zengin beyefendiyi dönüştürme işlemini denemek zorunda kaldı. Kalfanın yaşlı kadına neler yaptığını öğrenmek için gizlice arabacıyla konuştu. Sonra kendi kendine düşündü. Pekala, öyle olsun. Ben de aynısını yapacağım. Başarırsam ne âlâ. Yok başaramazsam ne diyeyim? Başa gelen çekilir. Bunun üzerine hemen işe koyuldu. Beyefendiyi çırılçıplak soyup maşayla bacaklarından tuttuğu gibi kazana attı. Sonra körükleri çalıştırmaya başladı. Adamı iyice yakıp kavurduktan sonra kemiklerini süte attı ve genç bir adamın ortaya çıkmasını bekledi. Ama hiçbir şey olmadı. Küveti etraflıca aradı. Kapkara olmuş kemiklerden başka bir şey yoktu. O sırada beyefendinin karısı demirciye bir ulak yollayarak kocasının ne zaman hazır olacağını sordurdu. Zavallı demirci, beyefendinin artık yaşamadığını söylemek zorunda kaldı.
Kadın, kocasının gençleştirileceği yerde köze çevrildiğini öğrenince çok öfkelendi. Güvenilir hizmetçilerini çağırıp demirciyi dar ağacına götürmelerini emretti. Emri hemen yerine getirildi. Hizmetçileri demircinin evine giderek adamı yakalayıp derdest etti ve dar ağacına götürdü. Demircinin kalfalığını yapmış olan genç adam ansızın ortaya çıkıp sordu. "Seni nereye götürüyorlar usta?" "Beni asacaklar," dedi demirci ve başına gelenleri çabucak anlattı. "Ah amca," dedi İfrit, "bana bir daha çekiçle vurmayacağına ve baban gibi saygılı davranacağına yemin et ki beyefendi dirilsin. Hem de genç bir delikanlı olarak." Demirci, İfrit'e bir daha el kaldırmayacağına ve ona hürmet edeceğine söz verdi. Bunun üzerine kalfa bir koşu demirci dükkanına gidip geldi. Beyefendiyi de yanında getirdi ve hizmetçilere seslendi. "Durun, bekleyin, onu asmayın. İşte efendiniz burada." Hizmetçiler hemen ellerini çözerek demirciyi serbest bıraktı. Kalfa ortadan kayboldu ve bir daha hiç görünmedi. Ama beyefendi ve hanımı refah içinde uzun bir ömür sürdü. Son.